Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bu videoda Brawl Stars şampiyonluk mücadelesini oynayacağım. Bu mücadeleyi canlı yayında oynadım. Siz de canlı yayınlara gelmek için aşağıdaki linki kullanabilirsiniz. Saat yirmi bir sıfır sıfırda Nonolive'da canlı yayındayım. Kod çekilişleri olacak ve otuz bin kupaya kasıyorum. Çok az bir şey kaldı otuz bin kupaya olmam için. Canlı yayında bunu kasacağız. Gelmeyi unutmayın. Video şurada giderse beğenirseniz çok mutlu olurum. İyi seyirler diliyorum. Bay bay. Hadi bakalım Elmas Kapmaca'nın son maçı. Evet, bu sıkıntı bitiriyor bak. Bu komp çok sıkıntı ama şöyle bir şey var. Mortingen Streizek'imiz var bizim. Orada uzaktan vurdum bir tane. Bir tane daha vuralım. Yalnız. Hoppa, tamam, güzeliz. Ay. Keşke be. Heh. Lan gel la. Ya gelsen oğlum. Öldü lan, mala bak, mala mala mala. Arkadaşlar tam bir support değil miyim ya? Tabi şöyle tam hareketleri ta- takip edemiyorum ama ikinize bir basabilir miyim şeyi? Olmadı. Nice. Tamam, güzel. Ah! G G. İlk turu geçiyoruz. üç sıfır. Nice. Devam. İnşallah nani taktiği falan yapmazlar ya. Çok tilt. Aga be. Your tilt. Oğlum sola ben geçeydim. Ay güzel vuruştu. Nice shot by Harun Kılıç. Nice hocam. Ya şurayı bir kırmayalım mı ya? <clears throat> Şurayı bir kırdık baba. İkinci oto güzeldi. N T.
Ay, kulağının arkasından geçti. Şuradasın. Dur. Ya öyle bak korkudan. Onu kırarım ki ben. Öyle gitme işte bebeğim. Dadı gelir sonra. You're pooped. Evet. Ben vuracaktım ya. Aksesuarımı harcadım ama ona kank.
You're welcome.
Öh, öh. Ya basamadım ya.
I'm done.
üç tane ult attım.
Oh,
Nice. otuzda kaldık arkadaşlar. otuz bir olmadı. Çok komik olmasın diye burada bıraktık.
Rodeo.
Kötü kaybettik az önce ya gerçekten. Ama neyse bu sefer alacağız ya. Kompumuz daha iyi.
I put my friend.
Aga be. Jesse var. Jesse kurtarır bizi ya. Tamam neyse ilkini aldık. Birazcık daha alırsak süper olur. Süpersin be. Ama bir sıkıntı yok. Çok güzel hasar çıkardık be. Tamam. Orada ne oluyor abi? No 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 no. Bir şeyler oluyor ama ben anlamadım. Orada Barley'e odaklanmıştım ben. Tamam yani şu an üçe dört zaten. Orada da sıkıntı yok. Ee, robotun canı ne durumda?
Tamam güzel abi. Güzel abi. Çok güzel. Çok güzel. Nice'sın baba. İttir beni. Nice. Tamam. Çok güzel. Burayı da geçiyoruz ama bir mağlubiyette geçiyoruz. Birazcık kötü oldu. Yani daha savunmanıza gerek var mı bebeklerim? Bilemedim. Dı dı dı. Yani gerek yok. Gerek yok arkadaşlar. Nice. altıya bir o da olur. Yok altı mı? dokuz kaç oldu lan? Ha, dokuza bir tamam. dokuza bir. Devam. Şimdi de sıcak bölgenin son savaşı. İnşallah on ikiye bir olacak. Devam. Sen şey sen de diyorum şey var. Hemen bu aksesuarı basıyorum. Hop girişi bir kapatıyorum abi. Şöyle bir. Onlar orayı ikili alıyor. Biz burayı ikili alıyoruz falan derken bir şeyler oluyor. Şöyle yaparsam eğer şöyle olur. Böyle yaparsam böyle olur. Tamam güzel. Ama orayı bizim bizim ha, Happy de düştü. Ha, o şekilde oldu ha. Tamam güzel abi. Çok güzel be. Helal lan. Güzel abi. Güzel bir ulti. Bizim eve geldi kardeşim ulti. Ortalık çok karışık. Allah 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 Allah. Buna asıl sevmek. Tam sağ tarafa alacağız. yüzde otuz birimiz kalmış. Komik değil. Gülmeyin. Nice. altı yüz can kalmış. Maga. Ay, mük ulti geldi. Happy'den. Nice. Nice. Evet. on ikiye bir. Son bir futbol modumuz kalıyor sevgili arkadaşlar. Mük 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 gidiyoruz şu an. Bir tane nazar boncuğumuz var. İnşallah on beşe bir. Yeni kombumuzu oluşturuyoruz. Ne alacakmışız bakalım. Tamam, son maç on dörde bir. Ee, güzel gittik şu ana kadar. İnşallah on beşe bir ile bir tane nazar boncuğuyla e, mücadeleyi tamamlarız. Tabi bunun daha sonrasını oynamayacağım ben. Yani bu eleme kısmı var ya, oraları oynamayacağım. Orada takımlı bir şekilde e, mücadele ediyorlar. Zaten halihazırda. O yüzden ben onu çok fazla kovalamayacağım. Bize bu kadar yeter. Buradaki e, yıldız puanları yeter. Bakalım bakalım ne olacak. Uuu, bak işte. Bu komp ağlatır hocam. Bu komp ağlatabilir bizi. Bir tık ama.
Yes! Walk. Düz yürüyüp gol atmak mı? Bayılırım.
Botany for the win.
Kör dövüşü, bak bak bak.
Leave me alone. Leave me alone.
Ya hayır ya, yer sandım yemedi. Devam etsem arkadan vurabilirdi bana. Volkan. Wong Wonkan'mış. Maga be.
Time to take care of the weeds.
Hayır, bunu nasıl yedik? Bunu nasıl yedik aga? Laz adam diyor ya. Oğlum bunu nasıl yedik lan? Golazo mu geliyor? iki yüz I Q. iki yüz I Q. Yılan gibi. Bak tıs gibi daha bu. Bak bu güzeldi. Bu güzel. Az önce saçma bir gol yedik. Ama burada tamam, toparladık hocam. on beş galibiyet. Güzel bir şekilde tamamladık.
Time to take care of the weeds.
Burada ne diyor abi? Görüntüle dedik. Tamam deriz. Tamam kardeşim, eyvallah. Sağ olasın. Burada galiba bir de e-spor seçmesi, sekmesi açılacak. Buradan e, kayıt mayıt muhabbetleri olacak galiba. Ne diyor? Kapandı, açıldı. Kurallara bak diyor vesaire vesaire. Bunları ben daha sonra incelerim ya. Kaydolmamız gerekiyor ama dediğim gibi buradan sonra kaydolmayacağım çünkü çok iyi takımlar var zaten aylık finalde oynayan. O yüzden gerek yok. Bize on beşte yeter.